Almanya Bundesliga ile karşınızdayım. İlk maç analizimize Hoffenheim Leverkusen ile başlıyoruz. Hoffenheim'de işler bence geçen seneye göre yolunda gidiyor. Çünkü takım artık daha kompakt ve daha takım oyununa dayalı oynuyor. Leverkusen'ı ise anlatmaya zaten gerek yok. Namağlup giden bir Leverkusen var. Boniface, Frimpong, Palacios'tan bile maksimum verim alan bir Xabi Alonso var ki geçen sene Xabi'den önce bu adam gözden çıkarılmıştı. Kossounou, Tah gibi oyunculardan da maksimum verim alan bir hoca var. Bence Xabi Alonso gelecek bir iki sene içerisinde Real Madrid hocası olmalı. Ve Real Madrid'e giderken <laughs> yanında da Florian Wirtz'i götürmeli. Hatta götürmesin çünkü o giderse Arda Güler oynayamaz. Ben bu maçta Leverkusen'ın namağlup serisinin devam edeceğini, Hoffenheim karşısında maksimum 2 farkla kazanabileceğini düşünüyorum. İkinci maçımız Mainz-Leipzig. Mainz o kadar çok düşüşte ki geçen seneden beri. Yani bu takım orta seviye takımı iken nasıl bu kadar düştü inanın anlayabilmiş değilim. Leipzig'te ise formda Openda, Xavi Simons, David Raum gibi oyuncular var. Ki bu takımda hala Werner'in neden transfer edildiğini, neden oynadığını, Šeško'ya neden süre verilmediğini anlamış değilim. Ben bu maçta Leipzig'in ağır bir şekilde favori olduğunu düşünüyorum. Ve Bundesliga'da haftanın en önemli maçıyla karşınızdayım. Borussia Dortmund, Bayern Münih. Bayern Münih geçen sene, özür dilerim, geçen hafta Darmstadt karşısında şov yaptı zaten. Yani Bundesliga için uzay takımı. Gerçekten yani bu takımın <laughs> neden hala Bundesliga'da oynadığını anlamış değilim. Bu kadar iyi oyuncular. Yani kalite farkı o kadar çok fazla ki Dortmund'la Leverkusen'la bile. Yani bu takımın sürekli şampiyon olması Bundesliga yönetimini rahatsız etmiyor mu anlamış değilim. Dortmund'da geçen senenin travmaları bence devam ediyor. Terzic geçen sene son hafta şampiyonluğu verdiğinden beri Dortmund'da bir travma var bence. Bellingham'ın satışıyla oraya gelen oyuncu bence Mecha olmamalıydı. Yani Mecha oranın adamı değil ve Dortmund seviyesinde değil bence. Her ne kadar Paris Saint-Germain, özür dilerim, her ne kadar Newcastle maçında gol atmış olsa da Mecha oranın adamı değil. Dortmund'da oynayabilecek bir adam değil. Ve nedense Adeyemi'yi bir anda kesti hoca. Haller'i bir anda kesti. Füllkrug. Tabii ki Füllkrug iyi bir futbolcu.
Ama Adeyemi'yi neden bir anda kesti? Haller'i neden bir anda kesti? Anlamış değilim. Evet, Reus bu takımın kaptanı. Bence artık rotasyon oyuncusu olmalı. Yani bunu üzülerek söylüyorum çünkü onun Dortmund'a duyduğu aidiyeti bence bu devirde yani çoğu futbolcu duymadı. Ki Reus'un yanında Götze vardı gitti. Aubameyang vardı gitti. Lewandowski vardı gitti. Bellingham vardı gitti. Ama her şeye rağmen Reus Dortmund'a ait olduğu yerde kaldı. Ben bu maçta bir Dortmund taraftarı olarak üzülerek Bayern Münih'in kazanacağını düşünüyorum. Ama inşallah da tahminimde yanılırım diyorum.